İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Antalya Kaş'tan ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri. otuz yılı aşkındır özellikle bölgede sektörüne hizmet veren ve şu anda da bu sektörde yön veren ciddi bir işletme yapmakta Sayın Mustafa Ketenci. İşletme sahibi aynı zamanda mimarımız ve inşaat sektörüyle ilgili bakalım gerek bölge gerek sektörle ilgili bize ne gibi bilgiler aktaracaklar. Mustafa Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim, teşekkürler efendim. Sağ olun.
Allah iyilikler versin. Şimdi efendim özellikle verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz, hizmet kaliteniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağız. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum izin verirseniz. Sayın Mimar Ketenci, Sayın Mimar Mustafa Ketenci kimdir?
Doğru.
Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl gerçekleşti efendim?
Ee, sektöre girişimiz bizim aile yapısı. Ee, dededen kalma, atadan, aileden inşaatçıyız biz. Ama ben kendim de Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde mimarlık okuyup seksen yılında çıkış aldım. Ee, seksen altı yılında da e, geldim buraya yerleştim. Aradaki dönemde yedek subaylık var. beş sene şantiye şefliği var dayılarımla. seksen altıdan beridir de bir fiil burada otuz bir senedir hizmet vermekteyim.
Hizmet vermektesiniz ve aslen Ankaralısınız.
Evet. Aslen Ankaralıyım.
Şimdi üçüncü kuşak inşaatçısınız. Dededen babaya, babadan size. Siz aslında harikulade işin mutfağından gelenlerdensiniz.
Benden de oğla şimdi geçecek inşallah. A aynen.
Aynı zamanda hem alaylı hem de eğitimli olarak bu sektörde hizmet eden, hizmet veren ve bugüne kadarki birikimlerinizi de çocuğunuza aktarmak üzere oğlunuzla da birlikte çalışan bir işletmecilik de yapıyorsunuz.
A aynen, aynen öyle. Evet, evet, aynen. Evet. O da zaten şey okudu, Ağaç İşleri, Hacettepe Üniversitesi'nde Ağaç İşleri Endüstri Mühendisliği tahsil etti. Ondan da şimdi ben faydalanıyorum dekorasyon anlamında, inşaat, e, ahşap işleri anlamında, sektörel e, anlamda ben ondan da faydalanıyorum bir taraf.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açmak istiyorum. Size gelen talepler doğrultusunda özellikle bölge olarak nerelere kadar hizmet verebiliyorsunuz?
Bölge şimdi Kaş e, imar planı açısından Kalkan'a e, diğer yerlere göre biraz kısıntılı. Arazinin e, doğal yapısı henüz e, kadastral işlemlerin tamamlanmamış olması, tapu kadastrosunun, kadastrosunun, orman kadastrosunun taba, tamamlanmamış olması nedeniyle biraz şey, e, genelde merkezde iş yapıyorum ben. Çukurbağ Yarımadası'nda e, bir takım villa ve otel inşaatlarımız oldu. Bunları müteahhit sıfatıyla sadece yaptık. Ama e, son e, doksan üçten beridir, son yirmi üç senedir e, kat karşılığı inşaatta bu işlerin yanına kat karşılığı inşaatta koydum. yüzde elli ile e, arsa sahiplerine inşaat yapıyorum.
Yapsat yapıyorsunuz.
Evet, yapsat yapıyorum.
Şimdi ben hemen şunu da sormak istiyorum. Siz şu an aslında bir mimar olarak çizimle sınırlandırmıyorsunuz işlerinizi. Müteahhitlik yapıyorsunuz.
Yok, Evet.
Eğer size ihtiyaç duyulursa direkt inşaatı kişinin adına yapabildiğiniz gibi kendiniz yapsat ya da daire karşılığı, arsa karşılığı inşaatlarda yapmaktasınız.
Evet. Aynen. Aynen. Sadece proje hizmetiyle de kalabiliyor. Vatandaş talep ediyor kendisi.
Taleplere göre projede hizmet verebiliyorsunuz.
Evet.
Ve baktığım zaman zannediyorum sadece konutla da sınırlı değil inşaatlarınız.
Değil, değil.
Otel.
Bölge turistik bölge olduğu için otel inşaatı veyahut da villa inşaatı, yabancı insan çoğu Yarımada'dan, Çukurbağ Yarımadası'ndan arsa almış Avrupalı insanlara villa inşaatı da oldu.
Hemen ona değineceğim şimdi. Size gelen talepler, bölgeye gelen talepler ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte efendim?
E, konut alımı satımı anlamında e, İstanbul, Ankara büyük şehirlere hizmet ediyoruz. Oralardan güneye kaçmak isteyen insanlara, e, güneyde huzur arayan insanlara yönelik.
Huzur arayan insanların özellikle
E, aynı şey Avrupalılar için de geçerli. Avrupalıların bir avantajı var. Avrupalılara göre onların İspanya'da, İtalya'da, Yunanistan'daki e, maliyetlere göre biz çok ucuzuz.
kıyaslanmayacak kadar ucuz ve onlardan çok daha kaliteli
Evet, evet ve onlardan çok da üstelik yani hem, hem kalite anlamında hem de e, coğrafya anlamında biz çok avantajlıyız. Buraların e, denizi, havası, e, öyle bir şeyimiz var. Son birkaç senedir biraz bu piyasa yavaşladı. Bütün Türkiye'de olduğu gibi bu anlamda sektörel bazda maalesef bir şeyimiz var, yavaşlama var ama bu şey gibi e, bir grafik çiziyor.
maalesef.
Çok periyodik değil ama iniyor, çıkıyor falan. Ama bu da geçecektir.
Şimdi özellikle e, bir yarımadadan bahsettiniz.
Yani. Evet.
Ağırlıklı olarak bölge olarak Çukur'dan bahsettik.
Çukurbağ Yarımadası, evet.
Çukurbağ'dan bahsettik. Orada ağırlıklı ama bölgenin tamamına da hitap edebildiğimizi söylediniz.
Tabii ki.
Ve taleplerin sadece yurt dışı ile sınırlı değil, yurt dışından gelen taleplere de cevap verebiliyoruz dediniz.
Aynen. Aynen.
Ve inşaat özellikle son zamanlarda biraz yavaşlamasına rağmen zaten bölgenin de kısıtlı arazi alana da sahip olduğundan bahsettiniz. Ben biraz coğrafi yapı olarak özellikle inşaat sektörüne bölgenin uyumuyla ilgili sizden biraz bilgiler alacağım.
Doğru.
Neler yapılabiliyor bölgede? Önümüzdeki yıllarla ilgili bir takım projeler var mı? Özellikle Kaş üzerinde.
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi mimarinin olmazsa olmazıdır, vazgeçilmezidir e, yöreye, bölgeye uyum sağlaması. E, mümkün olduğu kadar doğal malzeme kullanıp işte taş e, olsun, ahşap olsun, e, yapıların yüksekliği, e, genel mimariye uygunluğu. Kaldı ki e, Kaş'ın merkezinde, e, meydanda e, tescilli binalar var. Oralarda restorasyon ki restorasyon aynı zamanda restorasyon eğitimi de aldım ben. Restorasyon yaptığım yerler de var. E, bunları gözetiyoruz e, şey olması için, e, Kaş'ın genel yapısının, mimari yapısının bozulmaması anlamında elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Ama e, netice itibariyle belediyelerin e, yaptığı imar planına bağımlı kaldığımız için e, e, zaman zaman e, olmasa da olur, ol, olması daha iyi olurdu dediğimiz yapılaşmaların olduğu bölgeler var.
Maalesef var ama ürkütecek düzeyde değil.
Maalesef var.
Her şeyden önce buranın yerlisi ya da buradan konut alan, buraya oturmaya özellikle hayalini kuran insanlara da bu müjdeyi verelim.
Evet, evet.
Ürkütecek e, yapılanma falan yok.
Evet, evet.
Bu güzelliği ve doğallığı korumaya devam ediyor Kaş'ımız. Ve burada inşaat sektöründe olan sizler tarafından bu yapıya ters düşecek şeyler yapmadan doğanın bütünlüğünü koruyan, o estetiği ve güzelliği de muhafaza edecek özellikle planlarla, projelerle çalışmalarınızı devam ettiriyorsunuz.
Aynen öyle, buna da şey. Aynen öyle. Vatandaşı bize sadece proje hizmeti gelen vatandaşı da genel e, projeyle olsun, e, birebir görüşme veya inşaatını kontrol anlamında olsun, bu yönlende, yönde yönlendiriyoruz. Olabiliyor. Vatandaş bu konuda bilinçli olmayabiliyor, hırs yapabiliyor. Biz onları frenlemek de bizim ayrıca ekstra görevimiz.
Harikulade. Bunun yanı sıra siz burada dokuya zarar vermeden, onun tarihi dokusuna ve özelliğine zarar vermeden restorasyon da yaptığınızı söylediniz.
A- aynen öyle.
Eski yapıların özellikle koruyan o güzelliklerini de devam ettirebiliyorsunuz.
Evet. Bu çalışmalar Antalya Anıtlar Kurulu'yla e, senkronize gidiyor. E, ben seksen dokuz doksan üç yılları arasında belediye meclis üyeliği yaptım. O dönemde e, dönemin belediye başkanıyla beraber Gazi Üniversitesi'ne buranın koruma imar planını yaptırdık. Koruma imar planı demek e, Kaş'ın özü olan bu merkezdeki yapılaşmayı koruyacak bir alan belirleyip ondan sonra da e, yeni imara açılacak alanlara geçiş alanları koyaraktan e, bunu sağladık. Binaların tescil edilmesini sağladık. E, mümkün olduğu kadar buna gayret ediyoruz.
Şimdi özellikle Kaş'ın e, coğrafi yapısında olsun, belediye anlamında olsun, meslek grubunuzla ilgili olsun, sektörünüzle ilgili olsun, birçok konuda hizmetlerinizin olduğunu ve çalışmalarınızın devam ettiğini ben görüyorum ama yine formatım gereği sormak istiyorum. Evet, bu bölgede sektörün en iyilerinden birisiniz. Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik de yapmaktasınız. E, ancak yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden başka işletmeler, firmalar ya da mimarlar ya da müteahhitler de bulunmakta. Özellikle insanların ısrarla sizi tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran, size göre en önemli özellikleriniz nelerdir? Ön plana çıkartan özellikleriniz nelerdir efendim?
Ee, geçmişten gelen, e, şimdi müteahhitler, herkesin müteahhitlerle ilgili üç aşağı beş yukarı aldığında bir e, eksi şeyi vardır kafasında. Müteahhit dediği zaman herkes bir frene basar. E, ben otuz bir senede burada e, bunun olmayışını sağladım. Ben şu masada proje çizerken, daha doğrusu eskiz hazırlarken pro, e, daire sattığımı biliyorum. O, o insanlarla da görüştürebilirim. Tamam, ketenci nasıl olsa yapar.
En iyisini de yapar.
Her şeyden önce otuz küsür senedir aynı adrestesiniz.
A, a, evet, evet, evet.
Zaten geçmişte başarılı işler yap, yapmanız sizi burada ayakta tutan özellik.
Çok şükür, çok şükür şimdiye kadar şeyimiz yok.
Hiçbir sıkıntı yoktu.
Hiç, hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir müşterimle, vatandaşla ilişkimde arsa sahibi olsun, ne mahkeme e, vaki ne de bir olumsuz tatsızlık.
Tatsızlık olmadı şu ana kadar.
Çok şükür ayaktayız yani.
Şimdi Mustafa Bey, özellikle gerek Türkiye içinden gelecek taleplere gerekse yurt dışından gelecek taleplere cevap verdiğinizi söylediniz. Şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden böyle bir talep doğrultusunda sizlere ulaşabilecekleri telefon ve web adresleri bizlerle de paylaşır mısınız lütfen?
Tabii ki e, alan koduyla beraber sıfır iki yüz kırk iki sekiz yüz otuz altı on yedi on yedi bir işletme telefonu, sabit telefonumuz. ADAKAŞ İnşaat, w w w nokta adakaş nokta com nokta t r e, bizim web sitemiz. E, benim şahsi telefonum sıfır beş yüz otuz iki iki yüz kırk iki sıfır sekiz yirmi üç.
Şimdi özellikle web sitenizde verdiğiniz hizmetler ve görsellerle ilgili detay bilgilere ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarından da size ulaşmaları halinde evet. sizden en kaliteli hizmeti alacaklarını söyleyelim değerli izleyicilerimizin.
E, bekleriz.
Belki danışabilmek adına da sizi arayabilir buradan izleyicilerimiz.
Tabii ki bekleriz. Tabii ki.
Şimdi dediğimiz gibi sektörle ilgili başarılarınız var ve sektörün en iyisisiniz. Bölgeyle ilgili çok fazla değişiklik yok. Bunun müjdesini de verdik ama ben sizinle ilgili sormak istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz? Ya da işletmeniz ADAKAŞ İnşaat özellikle önümüzdeki yıllar için neler yapmayı planlıyor?
ADAKAŞ İnşaat e, kurulduğundan beridir e, en iyi bildiği işi yapıyor. Bunda devam edecek. Peşinden, peşimden oğlum geliyor zaten. E, hem alaylı, aynı ben gibi hem alaylı hem mektepli olarak gelecek, o da geliyor. E, zaman içinde e, belediyemizin imar planı çalışmaları var. yüz binlikler onaylandı. İşte yirmi beş binlikler ve binlik seviyesine ufak ufak geliyor. Ee, bildiğiniz üzere havaalanı çalışması da var e, Kaş için. E, bölge gelişmeye açık. Biz e, sektörde durmaya ve çalışmaya, hizmetlerimizi sunmaya devam edeceğiz bu anlamda.
Özellikle oğlunuzun sizden aldığı ilke ve prensipler doğrultusunda bu işi devam ettireceğini şimdiden söyleyebiliriz buradan.
A- aynen öyle, armut dibine düşer.
En az sizin kadar ona da güvenebileceklerini söyleyelim izleyicilerimize.
Mesela.
Şimdi efendim, ben özellikle bölgeyi yeni tanıyan ya da tanımayan değerli yatırımcılara da özellikle bölgeyle ilgili sizden tavsiyeler almak istiyorum. Bir müteahhit olarak burada inşaat yapan bir iş adamı ve yatırımcı olarak en azından değerli yatırımcılarımıza bölgeyle ilgili tavsiyeleriniz nelerdir efendim?
Bölgeyle ilgili tavsiyelerimiz şuna, bizim başımıza da geldi yabancılardan falan da e, tanımadan bilmeden insanlara çok çabuk güvenip E, olumsuz şeyler yaşayan bir dünya e, insandan haberimiz var. Bir takım davalara bilirkişi olarak bizzat gittiğim için de biliyorum bunları. E, Araştırmayı başta artık internette var, her bir şey var. Araştırmalarını düzgün yapsınlar. Ama burası hala çok bakir bir yer yatırım anlamında veyahut da e, ömrünün geri kalan kısmını rahatça huzur içinde yaşayabileceği bir bölge anlamında burası bir numara. Halihazırda bir numara. Bayağı bir zamanda bu devam edecektir. Ee, en önemli tavsiyemiz o. Araştırmalarını iyi yapsınlar.
Mutlaka çok ciddi araştırma yapsınlar.
Çok ciddi. Evet, evet.
Ama burada yaşamayı en azından onlara tavsiye edebiliyoruz diyorsun.
Kesinlikle. Ben kendim e, burada hiçbir şey yokken otuz bir sene önce geldim. E, konakladım, yerleştim buraya. Çok da memnunum. Çok da doğru yaptığımı düşünüyorum.
Ben de katılıyorum çünkü siz harikulade sağlık yerinde, son derece zinde ve gerçekten e, yaşam kalitesi olarak da yaşamın kalitesini yükseltmiş burada harikulade bir hayat sürdürüyorsunuz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sizi kutluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi özellikle sektörde en iyilerden biri olduğunu söyledik ve sizi diğerlerinden ayıran en önemli unsurların bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştık. Bana göre bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden bu konuda hizmet alan ve halihazırda da almaya devam eden birçok değerli müşterileriniz de var.
Kesinlikle.
Ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü de oluşturuyorlar.
Aynen öyle. Onun için ben emlakçılarla çalışmıyorum.
Evet.
Bu e, dost tavsiyesiyle ben hiç emlakçıyla çalışmadım. Ürettiğim daire iki yüzün üzerindedir. Kat karşılığı yaptığım anlamda.
Herkes birbirini buldu diyorsunuz tavsiye yöntemiyle.
Ben hiç emlakçıyla çalışmadım bu kadar şeyince.
Kulaktan kulağa.
Hep kulaktan kulağa arkadaşlar bu, bu buna gurur duyuyorum. Gurur duyduğum tek iş bu.
Efendim onlara isterseniz buradan bir e, en azından teşekkür mesajı gönderelim değerli müşterilerinize de.
Evet, çok teşekkür ediyorum onların hepsine. Çünkü e, bu iş hep öyledir. Zincirleme gider. Eğer e, bir kere negatif gittiyseniz zaten e, o batırır sizi.
Mustafa Bey, onlar zannediyorum artık sizin aile dostunuz da sadece müşteri işçi işveren ilişkisi değil.
Aynen öyle. Hep, hep öyle oldu. Aynen öyle.
Efendim izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizlere de küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Antalya Kaş'tan ve sektörünün en iyisi Ada Kaş İnşaat'tan seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Bugüne kadar yaptığı başarılı çalışmaları, özellikle müşteri memnuniyeti ve halihazırda devam eden gerçekten işine ciddi sarılmış iyi bir işletme. Zaten verilen hizmet kalitesi ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Antalya Kaş'tan ve sektörünün en iyisi ADAKAŞ İnşaat'tan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.